Kısa kesin abiler. Hayat hikayenizi anlatmayın. Bu gidişle sabaha kadar sıra gelmez bize. Kimi arayacaksın? Sevgilinle konuşacaksın belli. Yerinde duramıyorsun.
Evi arayacağım ben. Avukattan ses seda yok hiç. Kardeşimin kocası konuşsun, bir sıkıştırsın. Olmuyor böyle.
Senin arkanda enişten var hiç değilse. Bizde o da yok. elli kağıda satıyor sırasını. Al istersen.
Beklerim ben, beklerim ben.
Acelem varsa diye dedim. Ama elli de çok. Coştu bu iyice.
Ne oldu?
Tamam. Halletti.
Aman oğlum, gözünü seveyim. Bir daha böyle bir şey yapma. Allah korusun bir iş açılır başına. Kim aradı Ayşe?
Abim.
Ne diyor, iyi miymiş?
Konuşurken kesildi.
Söyledin mi babama?
Evet söyledim.
Abi, ne olur sıranı ver Allah rızası için.
Bir saattir bekliyorum ya. Git yine gir kuyruğa.
Ya benim hemen konuşmam lazım lütfen.
Hadi kardeşim, çekil ya. Hadi kardeşim.
Bir saattir bekliyoruz burada. Beyler yavaş olun.
Hadi bakalım.
Babam hastanedeymiş. Ne olur. Hem bak temizlik nöbetini de üstlenirim senin ha. Hadi.
Kaç para vereceksin?
Al. Allah razı olsun.
Adama bak ya. Aldı parayı.
Sen çok fazla oldun artık. Biz ablan üzülmesin diye çırpınıyoruz, sen ne yapıyorsun?
Sen kimi şikayet ediyorsun ha? Bak bakayım yüzüme.
Niye kızıyorsunuz ki, abimden gizli miydi?
Biz söyleyecektik yoluyla. Sana ne oluyor, yetiştiriyorsun hemen?
Odur yine. Sen konuş Leyla. Bana bu kadar heyecan yeter akşam vakti.
Alo.
Ne yaptın sen geri zekalı? Ne yaptın ha?
Şevket.
Babamı bakım evine yatırmak da nereden çıktı?
Evde rahat değildi. Böyle daha rahat olacağını...
Konuşma! Konuşma! Böyle mi anlaşmıştık seninle? Böyle mi söz vermiştin bana? Böyle mi bakacaktın babama?
Dinlemiyorsun ama. Görüşe gelip açıklayacaktım sana.
Açıklama falan istemiyorum ben. Babamı hemen oradan alıp eve getireceksin. Duydun mu beni? Duydun mu?
Evet.
Hemen, hemen yarın eve dönecek babam. Yoksa külahları değişiriz seninle.
Dikkatli konuş.
Hiçbir şey umurumda olmaz. Ne Leyla ne başka biri. Eğer babamı bir an önce oradan çıkarmazsan seni mahvederim. Anladın mı beni?
Anladım.
Bak, yarın yine arayacağım. Babamın sesini duymazsam vay haline Oğuz. Vay haline.